Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda e, oluşturmuş olduğumuz rolümüzü e, roles klasörüne eklemeyi ve eklediğimiz rolümüze de bir resim atamayı göstereceğim. Bir simge. Klasörümüzün herhangi bir bölümüne geldim. Örneğin bu kısmı ekleyeceğim. Sağ tuşladım. Dedim ki new, my, new user role. Benim rolüm bu. Örnek bir isim yazıyorum. Bitmap kısmında resim seçeceğim. B M B uzantılı bir resim istiyor ama fakat JPEG formatında da resim e, uyumlu oluyor. İndirilenler klasöründe bir tane kanalımızın e, arka plan resmi var. Bunu koyalım. Onayladım. Burada e, bulunan seçenekleri ellemiyorum. Bütün ayarlarımı kaydetsin istiyorum. Onayladıktan sonra bu kısımda benim e, artık bana ait olan veya başka bir arkadaşların da rolleri varsa üzerine tıkladığımız anda o rolümüze geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Rol klasörü ekleme veya e, rolümüze resim ekleme gibi isimlere sahip videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.